Merhabalar, hoş geldiniz. Bu video Dottore hakkında olacak ve bunun devamında bu bir teori videosu. Ancak neden Dottore ile alakalı olacak? Başlığa bağlı olarak mesela Katheryne ölecek mi sorusunun cevabı hikaye içerisinde Dottore'nin ne yapacağına bağlı olarak bu cevaplar değişecek. Bunun gibi birçok soru var Dottore'ye bağlı olan ve biz bu bağlı olan soruları bir şekilde teorik olarak yanıtlamaya çalışacağız ne olacağına dair. Ve videoya dahil olarak bu teori videosu çok uzak geleceğe bağlı olmayacak, daha çok hikayenin yakın dönemine, yakın zamanda göreceğimiz bölümlerine dair teoriler içerecek. Videonun devamında bu tarz Genshin Impact ile ilgili teori videoları ilginizi çekiyorsa, hikaye videoları ilginizi çekiyorsa abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi geçelim. Size bir ufak Dottore'den bahsetmek istiyorum ki Dottore'yi tanımamız lazım, bilmemiz lazım ki o noktada sizler de Dottore'nin neler yapabileceğini, nelere sebebiyet verebileceğini anlarsınız. Bu noktada Dottore ile ilgili önemli olan noktalardan birisi şu. Dottore aslında Sumeru'da yetişmiş bir öğrenci ve diğer öğrencilere kıyasla biraz klişe bir durum hikayesel olarak ama diğer öğrencilere kıyasla daha zeki, daha yetenekli, daha başarılı bir öğrenci diyelim. Ve sonuç olarak klişe hikayelerde olduğu gibi başarılı, zeki öğrenci diğer öğrenciler tarafından dışlanıyor ve fikirleri, yapmak istedikleri benimsenmiyor. Sonuç olarak bizim Dottore abimiz Sumeru'dan gitme, çekilme kararı alıyor. Oradaki öğrenciliğini bırakıyor. Yani aslında tabiri caizse şöyle diyor. Siz kimsiniz ki bana ne öğretiyorsunuz diyerekten. Çünkü Dottore biraz daha o tarz bir kişiliğe sahip. Size onun düşünce yapısını aktarmaya çalışıyorum bu tarz betimlemelerle. Sumeru'da diyor ki, Akademiya'da diyor ki hani siz kimsiniz ki bana bir şeyler öğreteceksiniz diyor ve yolu nereye gidiyor? Tabii ki de Snezhnaya'ya gidiyor. Snezhnaya'ya gidişi aslında burada da önemli bir nüans var arkadaşlar. Mesela şu an Fatui'de birçok ajan var içerisinde. Hepsi de sıralıdır. Lakin Fatui kurulmadan önce ilk iki ajana çok daha önceden katılıyor. Bu ajanlardan bir tanesi Dottore arkadaşlar. Bir diğeri de Signora. Bizim Dottore çok önceden katılıyor ve şunu bilmenizi isterim. Dottore göründüğünden çok daha güçlü bir karakter hikaye içerisinde. Yani Fatui ajanların arasında da öyle. Size gücünü çok basit bir şekilde örnekleyeyim. Neden bu kadar çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Mangada bunu görüyoruz zaten direkt olarak. Ölü bir bedeni direkt olarak robotlaştırabiliyor. Ve bunu yaparken çok muntazam bir şekilde yapıyor. Yani o yaptığı robot derme çatma bir robot olmuyor, işlevsiz bir robot olmuyor, vasıfsız bir robot olmuyor. Noktada ölü bir bedenden robot yapabilen birisinden söz ediyoruz. Yani adam aslında teknoloji hakkında o kadar bilgili ki ölü bir bedeni robota çevirebiliyor.
Buradaki sıkıntı teorik olarak size bahsedeceğim bunlardan. Şimdi öncelikle Dottore'yi tanıyalım dedim. Evet, adam bir öğrenciydi. Kendi başına buyruktu ve Snezhnaya'ya gidip bir Fatui ajanı oldu. Şunu da biliyoruz. Fatuiler aslında Snezhnaya teknoloji hakkında oldukça gelişmiş bir region, gelişmiş bir bölge. Yani muhtemelen Teyvat'ın birçok bölümünde bulunmayan bazı değişik teknolojiler Snezhnaya'da var. Bunun sebebi de Snezhnaya'da Khaenri'ah teknolojisinin, Khaenri'ah'tan gelen teknolojilerin araştırılması sebebiyet veriyor. Bu noktada benim tahminimce Dottore de dediğim gibi çok eski bir Fatui ajanı olmasından ötürü Snezhnaya'daki bu teknolojik atılımları Dottore'nin gerçekleştirdiğine inanıyorum. Belki ona yardım eden birisi daha vardır, onu bilemem. Ancak teorik olarak size bahsetmek isterim. Dottore'nin bu atılımları gerçekleştirdiğini düşünüyorum ve bunların dahilinde Khaenri'ah teknolojisini oldukça iyi anladığını varsayıyorum. Çünkü ölü bir bedenden robot yapabilmek normal bir teknolojinin eseri olamaz. Bu bilgiler ışığında Dottore'yi az çok tanıdığınızı varsayıyorum. Zeki ve biraz da deli diyebiliriz kendisi için. Hani klişe hikayelerde olur ya, bir doktor vardır, çok zekidir ama delidir. Normal birisi değildir. Evet, Dottore tam olarak öyle birisi. Çok zeki, çok bilgili ama deli. Bu noktada ben Sumeru'ya karşı Dottore'nin Scaramouche bir kin güttüğünü varsayıyorum. Aslında bir intikam hikayesi de olabilir bu. İntikam hikayesine dönüşeceğini düşünüyorum yakın zamanda bu hikayenin. Size onun sebeplerine geçelim. Şimdi bu noktada Katheryne ölecek mi gibi soruların cevabını bulacağız teker teker. Aslında ben size olayları anlatacağım ve sorular sizin kafanızda direkt olarak oturacak. Zaten Fatuilerin teaserında, yani o YouTube'da yayınlanan teaser'da sahne sonunda muhtemelen Irminsul ağacı, yani Sumeru'daki büyük ağaç yanıyordu. O bizim işte yanlış bilmiyorsam tabii ki de tekrardan şehrin kurulduğu ağaç. Öyle tabirleyeyim sizin için anlayabileceğiniz şekilde. Bu ağaç yanıyordu arkadaşlar. Şimdi bu ağacın yanabilmesi için çok fazla etken ve aşama var. Yani bu kolay olacak bir şey değil. Elbette. Çünkü koskoca Sumeru ve orada bir sürü bilgili kişi var. Aslında seyirciler var, bilgeler de var. Ki o seyirciler Gnosis kullanıyor. Gnosis kullanıyorlar aslında, güçlüler, evet. Engel olamazlar mı? Engel olabileceklerini düşünmüyorum. Yani aslında o teaser'daki sahnenin ben gerçekleşeceğini düşünüyorum. O ağaç yanacak ve Sumeru zor bir duruma girecek. Bence. Bu noktada bu neden, yani nasıl yapabilir ki Dottore? Teorinin can alıcı kısmı burada başlıyor arkadaşlar.
Şöyle bir durum var. Dediğim gibi Sumeru'nun eski zamanlarında Dottore bir öğrenciydi burada. Ve şu anda bilgeler arasında bir bilgenin Fatui'ye aslında Fatui ile beraber Dottore'ye hizmet edebileceği ihtimal var. Kısacası içeriden bir köstebek, bir bilgi aktarımı söz konusu. Eğer bilgi aktarımı söz konusuysa ve bir köstebek varsa içeride, şunu bir hayal edin. Dottore zaten yeterince zeki ve elinde bir sürü imkan bulunan bir karakter birisi. Eğer içeride bir köstebeği varsa zaten işi bitirir. Yani her şeyi ayarlamıştır ve planlamıştır. Bu noktada iş sadece köstebekle de bitmiyor. Eğer içeride bir köstebek varsa bu bilgelerin en çok güvendiği şey ne arkadaşlar? Akaşa sistemi değil mi? Akaşa sistemine çok güveniyorlar. Ve bu Akaşa sistemi Sumeru'daki kişilerin zihinlerine bağlı. Ve hatta o kadar bağlı ki, o kadar derine inebiliyor ki bu sistem, bu teknolojik sistem, onların bilgilerine erişebiliyor, onların hafızasına erişebiliyor, hatta silebiliyor hafızasını. Yani o kadar derine inmiş bir teknoloji insanlar üstünde. Ve bu da demektir ki bu insanlar kontrol edilebiliyor bu teknolojiyle. Asıl sıkıntı işte burada açığa çıkıyor. Bu teknoloji çok tehlikeli. Ve bizim Sumeru'daki seyirciler, bilgeler bu teknolojiyi her ne kadar iyi olduğunu düşünseler de kullanırken büyük hatalar yapıyorlar. Ve bence bu tarz kararların verilmesi Sumeru seyircileri tarafından, bilgeleri tarafından, yani insanların hafızalarının kontrol edilmesi, insanların kontrol edilmesi gibi kararlar ve projeler bence dolaylı yoldan dış etken tarafından, yani Dottore tarafından uygulandığını düşünüyorum. Yani aslında bu proje seyirciler, bilgeler tarafından yürütülüyormuş gibi ama bence bunun mastermind'ı, yani arka planda düşüneni Dottore'nin kendisi. Teorik olarak önemli bilgilerden birisi bu. Yani şu Archon Quest'te bir olay çözüyoruz ya, tekrardan anlatıyorum iyice anlayabilmeniz için. Archon Quest'te çözdüğümüz o olay, Akasha sistemiyle ilgili olay bence Dottore'nin başının altından çıkıyor. Bu noktada Sumeru'yu tehlikeye sokan şey ne? Şöyle düşünün. O Akasha sistemi kimlerde takılı? Kimlerin hafızasına sahip? Kaç kişinin? Bu noktada Dottore her bir kimsenin, oradaki her kişinin, her bilginin, her bireyin bilgisine sahip, hafızasına sahip ve yetmiyormuş gibi kontrolüne sahip. Yani eğer Sumeru'ya saldırmak isterse bunu rahatlıkla yapabilir. Çünkü insanları kullanması işten bile değil. Rahatlıkla kullanabilir. Çünkü sistemi zaten kurmuş ve bunu test etmiş. Archon Quest'te aslında test ediliyor bu sistem. Ve bu test başarılı oluyor.
Test edildiğini varsayarsak, hikaye ilerleme biçiminde düşünecek olursak bu sistem test edildi Dottore tarafından ve başarılı olduğu görüldü. Hatta o kadar başarılı ki Traveler'ı bile kontrol edebildi. Bu noktada Dottore de başarılı olduğunu gördü ve bunu kullanacaktır hikaye içerisinde. Ve bunu kullanıp o Sumeru şehrini bir şekilde yakacaktır. Bir şekilde o ağacı yok edecektir. Bu noktada dediğim gibi bir intikam hikayesi olabilir bu arkadaşlar. Ve Akademiya'nın yok oluşunu görebiliriz. Bunca şey olacak peki sonrasında ne olacak? Hani çünkü hikaye içerisinde hiç karşılaştığımız bir durum değil. Mesela hani Mondstadt hiç yıkılmadı. Liyue hiç zarar görmedi. Ne olacak? Ya bu tartışılabilir bir konu. Ben kendi teorimi öne süreceğim şimdi. Bence evet, gerçekten de bir map'te değişiklikler olacaktır diye düşünüyorum. Farklı bir şeyler bize sunmak istiyorlarsa map'te ufak değişiklikler olacaktır. Ben o ağacın gerçekten de yanacağını düşünüyorum. Sumeru şehrinin yıkılacağını, yıkılabileceğini, zarar göreceğini düşünüyorum. Bunlar bağlamında farklı estetik konularla karşılaşabiliriz. Yani map şimdiye kadar hiç, yani yüklenen map değiştirilmedi ama ben şimdiden söyleyeyim size, belki ufak değişiklikler falan güzel olabilir. Onlar da güzel olacağını düşünüyorlardır. Umarım estetik olarak bu hikayenin durumu map'e yansıtılır. Bizim için hikayeyi takip edenler için daha tatlı olacaktır diye düşünüyorum. Ama olmazsa da olmaz arkadaşlar. Genshin Impact'ten söz ettiğimiz için güvenmek zor oluyor. Tamam. Bunca şey oldu. Şimdi size teknik olarak neler olabileceğinden bahsettim. Bir de hikayesel olarak devamında neler olabileceğinden bahsettim. Yani bu durum nelere sonuç verebilir? Bu durumun sonuç verebileceği nokta bilgelerin yok olması, gitmesi, ölmesi. Yani aslında şu an Sumeru'yu ayakta tutan bilgeler bir anda yok oluyor. Bu noktada daha farklı kişiler görebiliriz. Daha aslında Sumeru'daki yönetimin değiştiğini görebiliriz. Benim şöyle bir tahminim vardı. Size daha önceden bunu söyledim. Belki canlı yayında söylemişimdir, emin değilim. Nahida, yani bizim Dendro Archon tam olarak bir Archon değil. Yani yeni bir Archon ve işlere yetişemiyor diyebiliriz. Ve ben bu noktada Alhaitham'ın bir Archon görevi üstlenebileceğini düşünüyorum karakter olarak. O yüzden burada hikayesel durumlardan birisi Alhaitham'ı görebiliriz yetkili bir kişi olarak. Hani burada ona Archon dememiz elbette ki mümkün olmaz. Çünkü Gnosis'le bağı yok. Ama Nahida'ya çok fazla yol göstereceğini düşünüyorum. Ve bu noktada bir dolaylı yoldan bir Archon olacağına inanıyorum. Hikayesel olarak. Teorilerden bir tanesi. Ve size diğer teorilerden de bahsettim zaten. Aslında bu teorilerime güveniyor muyum?
Bu teorilerime de oldukça güveniyorum. Bazı teorilerin altı kısmen boş olur ve ihtimali düşüktür ama ben bu teorilere %80'lik bir ihtimal veriyorum arkadaşlar. Geriye sadece %20 bir ihtimal bırakıyorum. O %20 ihtimalin içerisinde de işte Genshin Impact'e güvenmeme oluşumun verdiği bir %20 ihtimal o. Bu noktada ben bu teorilerin oldukça kuvvetli olduğunu inanıyorum. Tabii sizin farklı düşünceleriniz varsa, farklı fikirleriniz varsa bunları tartışabiliriz. Hatta bunları tartışabiliriz ama bunları canlı yayında da tartışabiliriz. Direkt soru cevap şeklinde. Ben yayınları genel olarak 8 ila akşam 8 ila 11 arasında açmayı düşünüyorum. Eğer canlı yayınlara vaktiniz olursa, canınız çekerse konuşmak isterseniz canlı yayın açacağım zamanlar haber edeceğim ve katılabilirsiniz canlı yayınlara, orada konuşabiliriz. O halde bir sonraki teori videosuna kadar kendinize iyi bakın.